Ya Allah Allah! çocuklar nerede ya? Nereye kayboldu bu çocuklar? Ya Anneciğim, ha. siz ne yapıyorsunuz burada? Sıkışık. Ya biz birlikte başlayacaktık ama. Biz dört tane bile. Başladınız değil mi? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bu sıkışıkları? Sıkışıkları diyorum. <laughs> sıkışıkları. Adını bile söyleyemiyorum siz ya. Her neyse. Biz bunları birlikte yapacaktık. Ama benim çocuklarım... İki saat sen gelmeni bekleyemem. Ya biraz işim vardı beni. Anca gelebildim. Yunus Emre sen ne çiziyorsun? U Upgraded san TV mi? ne ya? Bakabilir miyim? Emre bu zor değil mi? Yok kolay. Valla ya bunu yaparsan helal olsun sana. Metin abi sen ne yapıyorsun? Domuz. Domuz? Bakabilir miyim? Gideceğiz kendisi, biz. kendisi bir şey çizdi ondan. Ay bu değişik bir şey olmuş. Hadi bakalım. Haydi bakalım kimin güzel olacak. Şey, şey benziyor benziyor. Bir şey soracağım. Biz yapmıştık öncelerine birkaç tane değil mi? <laughs> ya evet arkadaşlar biz bunları <laughs> yaptık ve çok güzel olmuşlar. Bayıldım ben ya bu sıkışileri. Bu neydi Yunus Emre? Amongus. Ne? Amongus. Bu? Alex. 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 Alex de Soza. Ale Aa bu ne bu kız? Roblox kız gördüm. Bunun adı var mı? Yok. Yok. <laughs> adı kız. Sanki korkunç bir şey var diyorsun <laughs> burada. <laughs> Hah, bunun adı ne? Asıl bunun. Golden bunu. Freddy. Golden çok sevdim. Oh, korkunç mu? Bu ne? Ne yapıyor? Hı? Hmm? Ne yapıyor? Scare atıyor. Ne yapsın? Garibana. Ha, garibanım. Garibanım <laughs> ne yapsın? Evet arkadaşlar, <laughs> biz daha önceden çocuklarla bunları yaptık. Şunu, şunu, şunu yaptık. Evet. Bakalım. Ama gerçekten çok güzel oldu. Anne. Efendim anne. Şunu sever. Eskiden diyordun ya bize biz tablet oynarken şu kadar dakika oynayın. Annen bana bir dakika oyna demiştir. O sıra şunların hiçbir yoktur. <laughs> ne yapıyorum arada? Her saniye. Bir, Çık. iki, üç Çık. ve çıkarsın Metin ya. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak? Ama Yunus Emre seninki çok zor ya. Yok Bu ben de kolay. Bitiremez. Aynı Malibu'daki gibi. Bakayım şöyle. Bir şey söyleyeceğim. O kare ne? Hı? Kare ne? Televizyon. Hadi bakalım, Dur, hadi güzeldi. bakalım. Kim ki daha ha, güzel oldu. olacak? Tabii ki benimki, benim elimdeydi. Senin elindeydi ya. Of. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Yunus Emre bunu da sen çizdin değil mi anneciğim? <laughs> evet. Arkadaşlar, Yunus Emre'nin çok güzel çizimleri var ya. Yunus Emre çok güzel şey efendim anneciğim. Ben sihirbazlık yapayım mı? Ben de sen boyamanı yap çünkü sen her... her... tamam. Bayağı hadi bayağı yap, geldin. hadi. Hadi. Aa, Düştü işte tamam. Allah Allah. Aa nereye kayboldu? Yunus <laughs> <laughs> Emre hayatında böyle bir gösteri gördün mü anneciğim? Altında da hiç fredi yok ha. Oo. Kayboldu bir anda. Süpersin. Başka bir gösterim var mı oğlum? Bak izle. Aa, hadi bakıyorum sana. Oh. <laughs> Yok ettin inanmıyorum. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Ben, Aman, Metin, ben Yunus Emre de şok ve ben de şok şu anda. <laughs> Metin Ali eline aldı. Her şeyi kaybediyor. Hadi bakalım. Hadi. Sihirbaz, Oo, sihirbaz. İnanmıyorum. Hiç birimiz böyle bir şey yapamayız ya. Metin Ali. Bak bunda hiç kimse şey yapamaz. <laughs> hadi bakalım yap. Aha kız herhalde. <laughs> Kırıldı. A, evet, dur, arkadaşlar. Yapamadım. Yok olayım da ben kaybedim. Dur. Paramparça. Şunu hiç kimse yapamaz. Hadi bakalım. Aha onu hiç kimse yapamaz. <laughs> Bu böyle yere hiç kimse atamaz arkadaşlar. Hı -hı. Siz Hat atabiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yere ah, bir şey ben atabiliyor musunuz? Hat ben bile yapamıyorum. Bizim hiç buraya evet. vuramam ben de. Şu <laughs> anda sakatlık var arkadaşlar. Şu anda bir yerimizi Allah kırdık. Allah'ım şükürler olsun bir daha maç oynayabiliriz. Şey <laughs> öyle deme anneciğim öyle deme ya Allah korusun. Bütün gün evde bizim evimizin futbolcusu. Arkadaşlar evimizin futbolcusu Metin Ali. Evimizin Umut. ressamı hayır. Ressamı Yunus Emre. Evet, bir şey diyeyim. Evet. Emre'nin hareketçisi benim uykucusu bu. Evet, olabilir normal evet, bir şey. Her, her, evde vardır uykucu, her evde vardır hareketçi. Normaldir bunlar. Hareketçi. Hadi bakalım, biraz hızlanın da bitirelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Biraz Yunus Emre neredesin? Benimki. Anneciğim bakabilir miyim? Buradayım. Daha televizyonu yapıyorsun. Evet. Daha TV'sini yapıyorsun. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Anne resmi bitti. <gülüyor> <gülüyor> bitti mi? O oh, evet. Süpersin, oh, harikasın. Arkadaşlar. Metin Ali pes pembe bir Dur. domuzcuk yapıyor. Domuz çünkü pembe. Ya, Domuz. Aklımdaki olmadı. Hadi boya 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 bakalım. Dur, bir Bence en güzeli bu şimdikilerden. Ben en çok beğendim. Ben en çok Freddie'yi beğendim. Ne nah, Freddy yok ya. Freddy. Anneciğim ya attın hepsini yerlere Peki, fırlattın. Şöyle alalım şu onları şurada Hah. Anneciğim diğerini nerede? Bir tane daha vardı ya. Öyle. Arkadaşlar <laughs> siz de bakabilirsiniz. Sizce en güzeli hangisi olmuş? Gerçi üçü de çok güzel ama pardon dördü de çok güzel ama şöyle oylayabilirsiniz. Bir, iki, üç ve dört. Yorumlara yazabilirsiniz. En çok beğendiğinizi sizce puanlayın. Siz de puanlayın. Bakalım Beş. en çok puanı hangisi kazanacak? Beş de benimki. Beş bu mu olsun? Evet. Beş bu. Altı. T'si. Altı. Metin Ali. Hadi bakalım. A, Yunus Emre Metin Ali'nin kağıt kaldı biliyor musun? Bir bak. <gülüyor> <gülüyor> <da ne> <laughs> Metin şu Ali abin domuz... seni kıskanıyor bence. Domuzdan Bence seni çok diyor. kıskanıyor şu anda çünkü domuzcun çok tatlı oldu. Valla ben bile kendimi kıskanmıyorum anne. Valla abi doğru söylüyor. Çok kötü çiziyorum. Hayır şu anda çok güzel benziyor. Domuz her şeye benziyor. Hayır benziyor. Bir, bir elini çeker misin? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Domuzdan çok eşeğe benziyor. <laughs> <laughs> Ayrer gülmeyeceğim arkadaşlar siz de gülmeyin <laughs> sanki yani ay diyecek gibi duruyor yani Met, <laughs> Metin kimse bunu beceremez inan ki hiç kimse bunu beceremez en kötü ressam bu <laughs> eyvallah <benim>. eyvallah <laughs> süpersin ya hadi oğlum işte olma. ilk kez doğru bir şey söyledim kimse bu resme başarır <laughs> kimse böyle, ama Aliş ya sen bunun domuzluk olduğunu emin misin vallahi şeye benziyor valla bu da pigi yazıyor pigi yazdım Roblox hmm, halde yani. var pigi bir Roblox karakteri. evet olabilir de seninki biraz eşeği anımsatıyor ya. Anne. Yani bence sen üstüne Aİ Aİ yaz. Yazıyor mu? Hayır yürü, bozulur sonra. Hadi sen yap boya, boya bakalım. Hadi bakayım. Bir şey çok var mı seninki? Anne domuz sesi çıkarayım mı? Hem de Çıkar çok. bakalım domuz. <laughs> <laughs> Hadi var ya burnu tıkanmış gibi. Ya ya. <laughs> hayır, hayır domuzun sesi <laughs> sanki öyle. Arkadaşlar siz hangi hayvanların sesini çıkarabiliyorsunuz? Bir başka. Bu ne? Kedi. Kedi. <laughs> başka hangi hayvanı seviyorsun yap <laughs> yap ben sen de sen gidiyormuş. Hadi bakalım. Hayır tut yüzüne tut yüzüne. Aa, e, aa e. Diye sana Peppa Pig yap, yap demiş. Eşeğimiz ya. dinlendi, dinlendi, ve o i o i seslerini çıkarıyor şu anda. Metin e çıkarmıyor yani. Yanlış anlamasın kimse. Köpek sesi çıkarıyor. <laughs> Başka bir hala? Vallahi. Şu, şu çıkarayım mı? Cik. Cik cik. Aa çok cik zorlandı. O, cik or

şeyden, bakkaldan öğrendim. Değişiksesler.com.tr'den bu adrese ulaşabilirsin. <laughs> evet arkadaşlar, böyle sesleri ben de ilk defa duyuyorum. E şimdi bunun sesini çıkarayım mı? Hadi çıkar bakalım onun sesini. Ee, Oğlum o hayvan mı? <laughs> hayvan sesi Bunu ha, da çıkarayım mı? Onlar, Emre onda bunların sesi var mı? Bunlar konuşuyor mu normalde? Hayır. Bu konuşmuyor. Işte. Çıkarayım mı? Çıkar bakayım. Hadi konuşmayanın sesini nasıl çıkaracaksın? Evet aynısı. Aynısı. Bu şimdi bu mesela aynısı. Bu, bu ses çıkarıyor mu? Bunu bilmiyorum bakalım Bunu Ses çıkarıyor mu? Ama şey yap Metin Ali. Tam yüzünün <laughs> önüne koy ki böyle sanki maskeymiş gibi. ha. Oh ah. Ne? Ah. Bir tane Orfeo Fadon yedi ya. Doblero Orfeo Fadon. Wow. Among Us değil mi? Among Us. Hadi, amangosu de. Amangos. Metin, ses çıkmadı. Amangosu... E, bir şey demiyor. Sesi çıkmıyor mu? Tamam. Bu aynı. Sesi çıkmayanları aynısını çıkart Metin, Ali. Hadi. hadi bakalım ol, ol. anneciğim, hızlan biraz. Ol, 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 ol. Yunus Emre çok var mı? Evet. Bakın. Hı -hı. Az kaldı, az kaldı. Hadi güveniyorum Güzel. size. Yusuf! Hadi bakalım. Şurası. Arkadaşlar, Metin, Ali bitirdi. Anneciğim, göster misin? Nasıl yaptın oğlum, anlatır mısın? şey yaptım ilk önce. <laughs> Buğday bir tane resim çizdim. Daha sonra tamam. onu e, düzgün bir şey kille çizemedim onun için çok <laughs> bir resim aldım. güzel olmuş şimdi. De. Daha sonra onu o burası. <gülüyor> helal <gülüyor> helal helal. Evet. Arkadaşlar Metin Ali çizdiği resmi tamamen biz kestik. Tam arkası içinde aynı şekilde kestik değil mi Metin Ali? <laughs> Şimdi ne yapacağız biz bunları? Üzerlerini bantlayacağız. Evet. Hem ön taraflarını hem arka taraflarını. Ne? Anneciğim gösterir misin? Neyi? Aç bir bant Şeyi bant nasıl bantlanacağını. Arkadaşlarımıza da gösterelim bakalım. Hah. Hadi anneciğim. Şöyle üstüne bir bantla. Tabii. Tüm üstünü bantlıyoruz. Hadi anneciğim bir yap. İlk önce şunu mu yapayım? Alsayım. Alttan başla bence daha güzel. Tamamen alttan yap. Hadi bakalım. Makasla kes. Yani çok uzun kesmene gerek yok. Heh. Şimdi tamamen ön tarafını bantla kaplayacağız. Ver evet. şu bantı. Ver yardım, şey... yardım edeyim anneciğim. Hani Ver ben de yardım edeyim. Sen tut. Dur dur dur. Çok açma çok açma. Dur dur. Tamam. Ali kaydı. Heh, şuradan bak kes. Tamam. Şimdi tekrar şurasını da tamamen ön tarafını kapatacak şekilde bantı vuracağız. Bu tut bir. Evet arkadaşlar ön tarafını tamamen Ay. bantladık. Durdu bir şey olmaz Ali. Dur şu kaldıralım Ali. Aynı bu şekilde arka tarafını da bantlayacağız. Ali yardım eder misin bana? <laughs> Aferin oğlum. Şöyle çevirelim. Bu arkada ilk çizdiğim pigi. Evet. Şimdi bu tarafını bantlayacağız. Hadi Ali. Dur. Ali bir tut. Ali bir tut. Şu bant yapıştı. Şu, şu Tamam. Şunu düzeltelim şurasını. Tamam oldu. Dur. Tam şuradan mı? Hadi dur elim yapıştı. Hadi getir. Bant işte bunu. Tamam, ta yine aynı şekilde en alttan. Ali en alttan. Kaldır kaldır. Ali yırtılır. Dikkat et. Ay. Çok yaşayın <laughs> sen Anne evet Ay. arkadaşlar tamamen arkasını ve önünü bantla kapladık. Şöyle bir bakın isterseniz. <laughs> şimdi ikincide mi? Evet. Metin Ali şimdi bu yandaki fazlalıkları alsana ya fazlalık bantları. Keselim oraları. <gülüyor> <gülüyor> Kes anneciğim böyle güzel temiz bir şekilde. Hadi bakalım. Tamam, ucu ucuna değil mi? Evet. <laughs> tamam aynı şey. Resmi kesmeyecek şekilde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. iki tarafı da kestik. Şöyle. Her tarafını iyice bantladık. Şöyle domuzcuğumuzu ve arkasının gölgesini. Şimdi ne yapıyoruz Metin Ali? Bantlıyoruz da bant. Bugün nasıl? Tamam. Şimdi üst üste yapıştıracağız arkadaşlar bu ikisini Tam üst şu kiste. şekilde evet. En son şu kısmı boş bırakacağız ve pamuğumuzu da şuradan sokacağız ki yumuşacık yumuşacık bir şey olsun. Arkadaşlar bitirdik. Metin evet. gösterir misin? Çok saç sürdü. ama en sonunda çok güzel Bit yani. evet. Bit oldu. Bitirdi ama daha kesmedi ama çok güzel oldu. Anne, Belki kesilirse şu... çok güzel olur bir Anne bu evet. sen şeymiş gibi. ben filmlerde olur ya butona basarlar. Evet bas ve Başlasın. <laughs> Hadi evet arkadaşlar. Am bacakları sığmadığı için çok üzüldüm ya. Bakayım bir şey olmaz ya. Abi bir daha dört bu kadar mı sığması gerekiyor? Ve... Mesela bu arada Metin'e pigiyi boyalarken kendi yüzünde boyalıp bakarsanız harika oldu. Ne kadar güzel. Çok güzel oldu. <laughs> evet arkadaşlar. Abi bir videom daha sonra <laughs> da gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma, kanalıma abone, abone, abone olmayı, like atmayı, atmayı unutmayın. Gör görüşmek, üzere. üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Çocuklar biz bugün ne yapıyoruz? Bugün bu balonları şişirip <laughs> bardakları şişirerek <laughs> <Buçun> boldun boldun. Bardakları toplamaya çalışıyoruz. Evet, balonu gösterir misin Yusuf Sevrek? Evet. Nasıl yapıyoruz bir gösterir misin oğlum? Böyle. <laughs> <laughs> ha. Tamam. Böyle bütün bardakları toplayacağız. Sotelde 10 bardağımız var. Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi çocukların elindeki balonlarla birlikte bir de... balonları bardakların içinde şişiriyoruz. Ve o şekilde tüm bardakları topluyoruz. Anne yani. bir de gidiyorsun ya Hı -hı. şöyle birazcık daha bardakların ağır olduğu için birazcık almak zor oluyor. <laughs> tamam zaten gitgide zorlaşacak. İlk bardaklarını toplayan birinci oluyor. Tamam, tamam mı? Fark etmez zaten başlamak istiyorsun? Fark etme kim istediği <laughs> taraf... Tamam Aynı hadi. Sahibim. Tamam hadi sayıyorum. Bekleyin hile hile olmasın lütfen. 1 2 3 başla. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Metin el ellemiyoruz. Elimizi dokundurmuyoruz. Hadi bakalım Yunus, Metin, Yunus. ah Dur dur düzelt düzelt düzelt. Öyle değil Metin. Hele hele öyle, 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 öyle koymuyorsun. Hadi bakalım hızlanın, hızlanın, hızlanın. Metin sanki Oyunos Yunus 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 2 12 Bir. Hayır Yunus <laughs> wow, bana Metin Ali kim Kazan. birinci oldu? Kazandı. Kazandım. Oyun taktiği buldum? Tak Arkadaşlar şimdi ikinci turumuza geçiyoruz. İlk tur ben kazandım. Evet, birinci turumuzun galibi Yunus Emre. Evet. Bakalım Metin Ali ne yapacak bu sefer. Hadi oğlum tekrar dizin bakalım. Hadi, dizim, hadi bakalım Metin hadi hadi. 3 tur yapacağız tamam mı çocuklar? Hı -hı. Çünkü 3 tek olduğu için Hı -hı. bakalım. Ay. Hadi Metin Ali. Oğlum bir düzelt şunu. Bak şuradakini oradaki, şu <laughs> tamam. Hadi bakalım. Şimdi bak, bu sefer elini tamam. dur, kapat şey yap, Ali yok. evet bak geçen hili. Tamam hadi tamam mı? 1 2 3 başla. Hadi bakalım. Evet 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 evet. Yunus Ali sen, sen sanki elinle tutuyorsun da ha. Hadi. Metinler elimizi arkamıza götürelim mi? Ellerimizi arkamızda bağlayalım mı? Ha oh, düzelt düzelt düzeltin çabuk düzeltin. Hadi bakalım. Evet hadi Yunus, hadi Metin, hadi Yunus Emre. Hadi Ay, Metin anne. <laughs> Çıktı mı Metin? Bakayım mı? Hadi hadi hadi. Haydi. <laughs> <Woo>! Evet. <laughs> Metin çak çak yen çak yen sen. çak sen. süpersin. Ne balon beni Oo, hadi biri birsiniz tamam mı? Şimdi şimdi üçüncü tur için dizin bakalım. Hadi bakalım süpersiniz. Metin Metin var ya bunu kaybetseydin var ya ben yenilirdin oğlum. Tamam mı? Başlıyoruz. Bir saniye Yunus Emre bir saniye. Bir iki üç başla. Hadi bakalım. Hadi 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 kaldır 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 kaldır. Wow çok zorlaştı bu oyun ya. Bakalım Yunus Emre. Hadi Yunus Emre. Metin senin alemdesin. Metin Ali. Hadi hadi hadi. Hadi. Haydi, haydi. Of oğlum Emre ne oldu sana? Nazar mı değdi? Nazar değdi Yunus Emre. Sana nazar değdi. Hadi Metin. Gülme gülme. Metin Ali gülünce düşüyor. Aferin. aferin. Süper süper. Yunus. Aa. <laughs> ya kim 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 galibiniz 1-0 <laughs> kim süper süper kaybetmiş olsam da alardım? Aynen